3 Aralık Pazar. Fatma teyzenin buraya geldim. Hemen ciğerli pilav getirdim. Dur çocuğum dur. Kucağımdaki de gözü kapalı. Gözü kapalı kuzum benim. Kapanmış. Dün belliydi kapanacağı. Aşkım. Dur çocuğum dur aşkım dur. Dur çocuğum dur. İçi de iltihap dolu. Açınca iltihap fışkırıyor içinden. Oy inne vuracağım kuzuma ben. İnne vuracağım aşkım. Görmüyor şimdi. Nasıl korkuyor. Gel piş, piş, piş. Görmeden yiyebilir misin? Azıcık ye bakayım görmeden. Heh. Hadi azıcık ye çocuğum. Aferin. Hadi azıcık ye. Azıcık ye. Oy görmüyor kuzum benim. Diyor şimdi niye karanlık kuzum benim. <clears throat> Hadi yiyin bakayım. Kaçma kaçma. Bak kaçacak yer bilemiyorsun ki sen. Geç şu kardeşinle ye. Gel buradan ye. 1, 2, 3. Tamam. 1, 2, 3. İki tanesi de bende. 5. Şu diğer iki sarı dışarıda. Onları ayrı koydum ama bak yemiyor onlar.
Ben ona çay da getirdim.
Heh.
Sıcak suyla getirdim.
Hemen yapalım. Çünkü içinden şey çıkacak. İçinden iltihap. Bir iki peçete aldın mı? Heh. Kapatıyorum.
Aldım aldım, ben onun için açarım.
Gözünü açacağız. Nerede kedi? Heh. Yavru nerede? Gel çocuğum gel. Gel. Gel aşkım gel. Gel dedeciğim gel şurada dur, açalım gözünü. Heh. Ara veriyorum.
Kurban olacağım.
Açtık gözünü açtık. Kurban olurum sana. Oy oy yine huzursuz bakıyor canım benim. Gel. Atlayamaz sen oradan. Ya biraz akıllı ol. Bir dakika çocuğumu. Al. Bak bakayım bana. Açtık biraz. Bak bir sürü peçete çıktı. Yalnız bu peçete konusu Fatma teyze dediğim gibi küçük küçük parçalara kestiğin zaman senin elinin mikrobu peçeteye değiyor.
Ben
Dikkat edelim. Gel. Hadi bakayım şuradan yermişim bu. Gel hadi ye bakayım. Heh, bak yemeye başladı. Heh. Hadi çocuğum ye bakayım. Heh. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Sen bu su kabını yıkamışsın belli. Yıkamışsın. Ama ben tekrar sordum veterinere. Dedi ki bir tane kap olmaz 10 kediye. Bak küçük küçük kaplara paylaştıracağız. Lütfen rica ediyorum. Çünkü öyle de hastalık yayılır dedi. Vallahi sordum.
Ya bilirim işte, onlar da öyle alışmış, ne yapayım.
Onu ortadan kaldırırsan alışma biter. Küçük küçük kaplara 4-5 tane koy.
Büyüklere koymuşum onlar.
Tamam. Küçük ya bitirmezler ki sen o 10 gün kalıyor, 20 gün kalıyor, su yosunlanıyor Fatma teyze.
Onlar da var ben.
Öyle olmaz.
Onu iptal edeceğiz. Küçük küçük kaplara yapacağız. Yoksa ben bir daha gelmem. Çünkü veteriner dedi bak hastalık bak birbirine geçiyor. Anladın?
Ben onlara yemek tabaklara koyayım.
He. Şimdi nasıl yemekleri ayrı ayrı tabaklara koyuyoruz? Bu küçük kaplardan ben sana bir iki tane daha getireyim.
Yok yok, var bende var.
Var mı? He.
Tabii onlar Onların tabağı var bende.
Şu büyük kabı iptal ediyoruz. O büyük bir şey var ya, onu bana sat.
Hı. Onlar büyükler içiyor.
İşte olmaz. Büyükler şundan da içer. Büyüklerin içtiği de zaten yarım bardak değil günde.
Oo.
Büyükler onu bitirene kadar 20 gün geçer. Bak bu yemeğe geldi, bak yiyemiyor şu. Şundan gel çocuğum gel.
Ben sabah verdim ya.
Bu beni seven kedi bu be. Gel şuradan ye çocuğum gel. Gel gel kuzum ha. Hadi gel bak bak buradan ye gel. Al, al. Al, al sulu sulu ye çocuğum hadi. Hadi kuzum benim. Bu iştahsız bu ya. Dün biraz yedi miydi bu sanki?
Yedi yedim diyor. İkisi de yedi.
Tamam. Şimdi şunu.
Bunlar tokdur zaten küçükleri.
Küçükler tok muydu? Heh.
Hı hı.
Fatma teyze de süt ekmek yapmış. Allah razı olsun. Ben de bunu getirince bunu öğleden sonra verecek şimdi. Onu dolaba koy Fatma teyze ama ısıtıp vermen lazım. Çıkarınca soğuk soğuk verme.
Zaten soğuk vermem.
He, Allah razı olsun. Su konusunda anlaşacağız ha seninle.
Tamam
Su ufak ufaklara paylaştıracağız. Hakikaten mikrop geçiyor.
tamam tamam.
Biri hasta olursa hepsine geçiyor aynı sudan.
Doğrudur doğrudur.
He, veteriner he, zaten öyledir he.
Zaten öyledir insan.
Biz bile hepsini yok.
Ben boşaltayım bunları.
Bence iyi oldu, iki kedi var onlara vereceğim.
Ha, ha, tamam ver.
Bunlara yeter.
Tamam
İki değil dört kedi var. Biraz sonra şu motorla gideceğim.
tamam.
Şu ileride bir yerde ya. Ben sana nasıl tarif edeyim? Bir tanesinin kuyruğu hasta gördün mü? Kuyruğu yara ileride.
Ay elleme onu.
Gördün müydü?
He he.
Ona veriyorum yemek. O gelmiyor buraya. Buraya gelmiyor. Kuyruğu yara ona veriyorum. Bir tane de arkadaşı var. <clears throat>
O bilmem kedi vurmuş, araba vurmuş.
Bir yere sıkışmış, kopmuş, yarısı da yara olmuş.
He he.
Yakalanmıyor da. Yakalansa göndereceğim belediyeye de.
Yok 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 yok. Yakalama belki hastanesi oluyorsun.
Yok hastalık olmaz o kadardan geçmez. Kendi yüzünü tutacağım. Kuyruğunu tutmayacağım ki. Yakalama diyor kuyruğu hastayı hasta olursun diyor.
Ben de gittim o gün ekmek almaya.
Ben hasta olursam bunlara hastalık geçer derdi o.
Ben de gördüm günde eve gün ben baktım o kaçtı.
<clears throat> He. Şu kutulardan bana bir iki tane versene şey koyacağım, kitap koyacağım. Sen bunlara ne koyacaksın?
Götür, ateş yakıyorum.
Ha, ateş yakıyorsun. Tamam ben bunlara alayım kitap koyacağım.
Ya
Tamam. Şu iki tanesini. Ben de büyük arıyordum ama bunlara koyarım. Toplanıyorum ya. Olur mu? Ben sana yakmak için bunun yerine başka kağıt getiririm.
tamam tamam. Ya yok yok götür götür.
Bak bu gene yemiyor bu çocuk ya.
Toktu tok.
Yedi mi sabah?
Sabah verdim ben.
Ha.
Süt o içeride tabağa koydum yedi.
İçeride yedi. Tamam. Tamam. Benim tencere nerede? O zaman ben şunları sonra alayım.
Tamam.
Şurada dursun. Olur mu?
Ha, tamam kim kim yok yok ben aldım.
Sağ ol. Hadi iyi bak kendine. Bir ihtiyacın var mı? Ekmek falan alayım sana. Maşallah erken gittin aldın. Saat 9 günlerden pazar 3 Aralık.
O üç yavru nereye gitti, kaçtı bak. Yukarı mı çıktılar?
Onlar gidiyor içeride yatıyor.
Fatma teyze büyüttü yuvalarını. Gel, gel dedeciğim gel. Gel. Bak gözünü açtığımız orada gel. Gel aşkım gel. Piş, piş, piş. Gel. Ne yaptınız siz içeride? Gel, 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 gel. Oy ne güzelsin sen, ne güzelsin sen. Gel, gel, gel. Ne güzel poz verdiydin lan. Gel. Gel açalım burayı. Hava gelsin çocuğum gel. Gel. Aç. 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 Gel. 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 Piş, piş. Ah, oy kuzum, oy kuzum, oy kuzum. Oy, oy, oy. Gel bir dedeciğim, gel dedeciğim, gel. Piş, piş, piş. Tanıdın mı sen beni? Tanıdın mı aşkım? Tanıdınız mı beni? Hı? Oy güzel çocuk bunlar, güzel çocuk bunlar. Canlarım benim hadi. Güzel poz verdiler, çok güzel oldu ha. Heh, kapatıyorum. İçeride yatsınlar. Hadi görüşürüz Fatma teyze.
Güle güle. Onlar da buraya giriyor.
Heh, çok güzel.
Şu kutuya giriyor onlar.
Onun altına da bir pirket koyarız. Şey olmasın.
Şimdi değil, ben sonra koyarım.
Binince çökmesin. Bak çok güzel olmuş ha.
Çekmez.
Bu benim getirdiğim değil mi?
Hı hı.
He, çok güzel olmuş. Altına da piriket koyarız. Heh. Hatta şurayı boşaltıp burayı boşaltamayız da. Fazla bir şey yok da.
Yok, burada bir şey var içinde.
Sığmaz. Kutu sığmaz kutu. Kutu sığmaz. Bunun altına bir şey koyarız hem yere değmem.
Yok, kutuyu oraya sokmaz.
Sığmaz. He.
Çık nerede vardır bana lazımdır.
He he he. Bunun altına bir şey koyarız hem yere değmez, üşümezler. Tamam. <clears throat> Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Çocuğum sen dikkat et kendine bak. Sana şurup bulacağım. Ya şurup bulacağım, antibiyotik bulamadım ki.
Gel şunu götüreyim.
Heh. Tamam, eline sağlık. O iki tanesi bende.
Tamam, bilirim bilirim ben.
Beyaz yedi de, beyaz yedi de öbürü iştahı yok.
Akşam ben geldim baktım.
Hı. Yoktur diye.
Kontrol ettim ben bildim.
Bak hele sen baktığında 4 tane miydi? Yok.
3 tane.
Şimdi sen dışarıda komşuya gitmiştin ya.
Hı hı.
Kapı yarımdı ya. Bu ufak olan kaçtı buraya.
Gezir gezir o.
Kaçtı. Baktım yarım saat yok. Geldim buraya gelmiş yatıyor. Geri götürdüm.
Tabii.
<laughs> Nasıl buldu burayı ya?
Bilir bilir onlar.
He, karşı arsa ama yani hiç yayan yürümediği şeydi. Gelin çocuklar gelin. Hadi güneş alıyorlar. Oy canım benim. Beni mi takip ediyorsun? Gel. Gel pis pis pis. Kuzum gel. Oy aşkım gel. Tamam aşkım gel. Bak oraya mama koydum. Gel kardeşine ye. Gel pis pis. Ufaklık ne yapıyorsun ufaklık? Gel. Gel pis pis. Gel. Hadi güneşte. Hadi o mamadan yiyin. Kapatıyorum. Heh, girin girin oraya girin. Zıkkım var, bok var şerefsizler. Oradan girince benim konteynerin önüne gelip zır zır zır. Kapatıyorum.